Ekmek çaldım, 6 ay bedava ekmek verdiler. Şu an herkesin kafası bu şekilde devam ediyor. Şu an mesela açıp telefonumdan size göstersem şok olursunuz. Filler üstte tepişecek diye karıncalar sürekli ezişecek. Saray rejimi var, kast sistemi var. Sanki Hindistan'dayız mübarek. Ben olmasam sen bir hiçsin. Ben mesela hukuk öğrencisiyim. Kesin başım yanacak bu röportajdan dolayı.
Abi benim adayım yok da bu şeyler, dini dernekler falan kapatılsın. Cidden bak çok ciddi samimi söylüyorum. Abi espor merkezleri açılsın. Bak bu gençler burada herkes toplanmış, gitsinler güzelce kendilerini geliştirsinler. Milleti köreltiyor vallahi, bak şu yolda yürüyen dayı mesela kalkıyor buradan, yani kendini köreltiyor adam. AK Parti AK Parti din ayağına sömürüyor adamı. Adamın haberi yok. Eşek gibi böyle oyunu veriyor yine. Öyle abi işte.
Nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Abi ekonomi berbat.
Sistemde düzenli olarak oy verebileceğim herhangi bir aday görmüyorum açıkçası. Sadece yakın dönemde takip ettiğim Mansur Yavaş var. Ona iyi diyorlar. Onu birebir takip ediyorum ama henüz tam olarak
Başarılı mı sence?
evet. Yani özellikle Melih Gökçek döneminden sonra işte o dinozor parklarının olması, işte kaybolan paralar bilmem onlar bunlardan sonra adam gerçekten başarılı. Yakın dönemde onu çok sık takip ediyorum. Çünkü eğer aday olursa oy verecek olarak onu düşünüyorum. Onun dışında sistemsel olarak baktığımda başka herhangi kimseye oy verebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü siyasetin içine odaklanıp baktığımda ki çok uzak değilim. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk öğrencisiyim, 2. sınıfım. Yani birebir ilgilenmek zorunda kalıyorsun. Yakın dönemde takip ediyorum dediğim gibi herhangi bir oy verebileceğim kimse olmuyor.
Peki bu zamlar hakkında ne düşünüyorsun? Sence neyden kaynaklanıyor bu zamlar?
Zamlar hakkında mı? İnsanların, yani şöyle söyleyeyim, Aristoteles'in Devlet kitabının bir kısmında şöyle bir yazı geçiyor. Kitapta şunu söylüyor. Çoğunlukların azınlıkları zengin etmesiyle devletler yıkılır. Bizim çoğunluk olarak belirli bir azınlıkları, yani tüzel kişileri kendilerinin dokunulmazlığı olduğu için anayasamızda çok laf söyleyemiyoruz. Ama bu tüzel kişileri, yani çoğunluk olarak azınlıkları yükselttiğimiz için devletimiz yıkılmaya mahkum ediliyor. Başka ekonomi nasıl açıklayabilirim ki? Markete girdiğinde hiçbir şey almadan çıkamıyorsun. Elektrik %127 zam. Düzenledik diyorlar. Daha fazla fatura geliyor. Düzenlemeleri kendilerine göre yapmışlar. Halk açlıktan kırılıyor çünkü. Yani ne diyebilirim ki, ekonomi kötü yani.
Hükümet de dedi ki elektriğe, doğalgaza gelen zammı biz minimum seviyede tuttuk.
Yani şuna bağlıyorum, onu da tekrardan şuna bağlıyorum. Hükümet dediğimiz kişiler yöneticilerden ve dediğim gibi milletvekillerinden falan oluşuyor. Bunlar tüzel kişi olarak geçiyor. Bunlar zaten bizim üzerimizden ekmek yiyorlar. Yani mesela ödediğiniz faturaya hiç baktınız mı? Orada KDV değeri bakıyor. Mesela biz bu ay 400 küsür lira doğalgaz faturası ödedik.
Orada kaçak kullanım bedelini saymıyorum. Hani gene onu millet çalıyor. Devletin çaldığı kısım da 400 lirada 167 TL ben KDV ödemişim. Bu ne oluyor biliyor musun? Yani milletvekilinin evde kullandığı bedeli ben ödüyorum. Adam fatura ödemiyor ki, adam kira ödemiyor ki ya da herhangi bir şey ödemiyor ki. Bunun yokluğunu nasıl hissetsin ki? Bir kere seninle aynı pencereden bakmıyor. Dediğim gibi ben hukuk öğrencisiyim. Adliyeye gidiyorum. Aynı zamanda staj yapıyorum okuyabilmek için. Benim bu sene ödediğim mesela üniversite harç paraları oluyor. Normal öğretimlere harç olmuyor. İkinci öğretimlere ve açık öğretimlere harç ödetiyorlar. Ben ikinci öğretimim, ben harç parası ödüyorum. Normal öğretim okuyan ödemiyor. Hiçbir fark yok ama aramızda mesela. Yani ben bu sene okul harcımı ödeyebilmek için mesela arkadaşlarımdan borç almak zorunda kaldım. Devletin benim kendi okutması lazım. Ben hukuk okuyorum. Arkadaşım mühendislik okuyor. O öğretmenlik okuyor. Mesela herkes farklı bir bölüm okuyor ya da okumuyor, çalışıyor ama devlete katkı veriyor. Ben okuduğum zaman burada avukatlık yapsam kendi ülkeme bir katkım olacak. Savcı olsam kendi ülkeme, hakim olsam kendi ülkeme. Dediğim gibi mesela gidiyoruz adliyelere. Adamın bir tanesi hırsız, evsiz kalan insanlar, bir tanesi, isim vermeyeceğim, hırsızlık yapmış. Adam diyor ki ben sokakta yaşıyorum diyor. En azından kalacak bir yerim var. Ya en azından kalacak. Bu yüzden adamlar suç oranını yükseltiyor. Eğer toplumun refah seviyesine ulaşmasını istiyorsanız suç oranını düşürmeniz lazım. Bunun için de iyi bir ekonominin olması lazım. Yani Victor Hugo ne diyor? Bir ekmek çaldım, 6 ay bedava ekmek verdiler. Şu an herkesin kafası bu şekilde devam ediyor. İnsanlar bedava ekmek uğruna her şeyi yapıyor. İşveren de böyle. Suriyeliyi çalıştırıyor, Afgan'ı çalıştırıyor. Adamların cezai ehliyeti bile yok. Bir şey yapıyorlar, ortada bulamıyorsun. İşveren de kendi para cebimde kalsın diyor. İşçi de para cebimde kalsın diyor. Yani İş bulamıyorsun ki. Sonra diyorlar ki işte 3 milyara çalışanlar var, 4 milyara çalışanlar var. Niye çalışmıyorsun? Niye çalışayım ki? 12 saat ben çalışacağım, 3 milyar alacağım. Ben üniversite öğrencisiyim. Akşam 6-7 gibi derse gidiyorum. Okulum ta Beyazıt'ta. Buradan zaten gitmem 2 saati buluyor. Yol yapmışlar. Yolu ben istediğim gibi kullanamıyorum. Yani Marmaray'ın fiyatını, şu an güncel fiyatını biliyor musunuz? Bilemezsiniz çünkü her gün 10 kuruş, 15 kuruş zam geliyor. Ben size söyleyeyim, düzenli olarak kullanıyorum çünkü. Yani okula gidiyorsun. Yani öğrenci akbili 78 lira. Örnek veriyorum. Öğrenci akbilin aylık yapmadığın sürece benim sadece günlük yol param 40 lira. 40 lira. Marmaray'ım, metrobüsüm, metrom. Okula gidiyorsun. Zaten okulda derslerin ağır. Eve geliyorsun. Bir de çalışman gerekiyor. Çünkü sana sistem bakmıyor. Benim bir kitabım var. Common Law diye bir proje var mesela. Ona katılmak istiyorsun. Bir kitabım var. Hukuk kitabı ya. İnsan kendi temel haklarını bilmez mi? Kitabın fiyatı 4000 lira, 5000 lira, 1700 lira. Şu an mesela açıp telefonumdan size göstersem şok olursunuz. Ben 4000 lira bir ders kitabına veremem. Peki ben devlet üniversitesinde okuyorum.
Özelde okusam diyeceğim ki hadi hani özel kaynakları. Devlet üniversitesinde okuyorum ben. Hani tamam benim okulumun mesela bana sağladığı çok kaynaklar oluyor. Burs veriyorlar, hani destek çıkıyor, vakıflar oluyor ama bunu her okul yapmıyor. Her okul yapmıyor. Yani sen cadde başına gidip özel üniversite açarsan, devlet üniversitelerini sınırlı tutarsan, okuyan insana da eğer belirli bir birikim yükseltmezsen gençlerden hiçbir şey bekleyemezsin. Zaten gençlerin gözünü hani açmamak için bunu yapıyorlar. Yani bir insana destek vermiyorsun. Biz üç kız kardeşiz. Benim ablam da üniversite okudu, bitirdi. Şimdi çocuk gelişiminden öğretmenlik yapıyor. Kardeşim üniversiteye hazırlanıyor ama yani ne anksiyete ne kaygı bozuklukları yaşıyor. Çünkü kız kendi geleceğini ülkede göremiyor. Ülkede göremiyor yani ben kendi ülkemde bu ülkeye ben sahip çıkacağım. Benim hani ecdadım da burada büyüdü. Benim çocuklarım da burada büyüyecek. Ama yani ben okuyorum ama ben fakirlik içinde büyüyeceğim. Çünkü neden? Üsttekiler benden biraz daha yiyecek. Yani filler üste tepişecek diye karıncalar sürekli ezişecek. Ülkenin durumu tamamen bu. Başka hiçbir şey değil. Ara kesim yok. Saray rejimi var. Kast sistemi var. Sanki Hindistan'dayız mübarek. Yani zengin çok zengin oldu birdenbire. Fakir orta kesim yok oldu. Fakir zaten fakirdi. Adamın hani elindekini de aldınız. İşe gelseler yani biz mesela bir yerde bir oturuyorduk. Adam biri geldi falan filan bir tartışma çıktı. Adam diyor ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? Yani sen kim olabilirsin? Ya savcısındır ya hakimsindir. Ben mesela hukuk öğrencisiyim. Kesin başım yanacak bu röportajdan dolayı. Ya milletvekilisindir. Yani sen kim olabilirsin? Sen benim seçtiğim bir tüzel kişisin. Sana o dokunulmazlık hakkını, her şeyi sana ben veriyorum. Sen de hani ilk olarak bana mı sivriliyorsun? Pardon da sana koltuğu oturturan benim yani. Sen bana sivrilemezsin ki. Ben olmasam sen bir hiçsin. Yani bir hiç. Ama işte yani herkes bu düşüncede olmadığı için herkesin bakış açısı farklı. Çünkü herkes farklı bir pencereden bakıyor hayata. Çoğu da propagandalarda insanların dini ve siyasi ya da tarihi algılarını yönettikleri için, yani bu algıya o kadar ikna bir şekilde insanları ikna ettikleri için oy toplayabiliyorlar yani. O yüzden bu şekilde bir geldi işte asgari ücrete zam %100 bilmem kaç zam yaptık.
%50.
Ya işte %50 en büyük zam yaptı diyorlar. Asgari ücretin dönemine bakarsak benim yaşım küçük ama o zaman zamanında Erbakan %100 zam yapmasaydı sen bu kadar parayı gene alamayacaktın. Yani gene senden öncekilerin yapmış olduğu şeyler var. Sen sadece hazırda olan işte daha örnek veriyorum hazırda olan işte Abdülhamit'in projelerini çiziyorsun, onu çiziyorsun, bunu çiziyorsun. Onu da diyorsun, ithal ediyorsun, başkasına yaptırıyorsun. Gene vergi ücretini benden alıyorsun, başkasını beleşe geçtiriyorsun. Sonra gel ülke yükselsin. Niye yükselsin ki abi? Niye yükselsin yani? Anca onu bunu sırtına ayırıp kendilerini yükseltirler. Parayı alan da zaten kaçıyor. Parayı alan kaçıyor. Bakın damadı yok ortada mesela. Yok. Niye olsun ki?